Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. yirminci cüzün ikinci sayfası NEML suresinin yetmiş beşinci ayet kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor: "Ve mâ min gâibetin fis-semâi vel-ard illa fî kitâ illa fî kitâbin mubîn." Gökte ve yerde gözle görülmeyen ne varsa hepsi apaçık bir kitaptadır. NEML suresi yetmiş beşinci ayet kerimesi. Hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Ne maddi şeyler ne de manevi şeyler. Ne duygu ne de hareket. Hiçbir şey ondan gizli değildir. Her şey Allah'ın yanında ayan beyandır. Kalplerimizde geçen duygular da ona ayandır. Fısılta, fısıltılarımız da ona ayandır. Dökülen gözyaşı da, manalı bakışlar da hiçbir şey ondan habersiz değildir. İster göklerde, ister yerde, ister gecede, ister gündüzde, ister şehirde, ister ıssız yerde her şey onun için zahirdir. Kimse bunu gizlice yaptım diyemez. İnsan insandan gizleyebilir ama Allah'tan gizleyemez. Kötü malı iyi malın arasında satan, satan adam sadece insanları aldatabilir. Yalan söyleyen kişi sadece muhatabını kandırabilir. Kişi kalbinden geçen kini, nefreti ve hasedi sadece insandan gizleyebilir. Ama Allah için gizli diye bir şey yoktur. O her şeyi görmektedir, her şeyi bilmektedir ve her şeyi duymaktadır. Düşen her yaprağı da bilir, üzülen her kalbi de bilir. Eğer karanlık gecede yürüyen kara, kara karıncanın sesini duyan, evet, karanlık gecede yürüyen kara karıncanın sesini duyan Allah, gecenin bir vaktinde hıçkırıkla yapılan duaları da duyar. Kalplerdeki hüznü, gönüllerdeki aşkı, bakışlardaki ihaneti ve niyetlerdeki ihlası bilir. Gaybın anahtarları ondadır. Dilediği kapıyı açar, dilediğini kapatır. Kimsenin bilmediğini bilir, kimsenin görmediğini, kimsenin duymadığını bilir. Zira yaratan odur, yaratan bilmez mi? Rabbimiz gizli günahlarımızı, Rabbimiz gizli günahlarımızı setreyle, gizli açık günahlarımızı affeyle ve bizi merhametinle yargıla. yirminci cüzün üçüncü sayfası NEML suresinin NEML suresinin sekseninci ayet kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor: İnneke la tusmi'ul mevta ve la tusmi'u summa du'a iza vellev mudbirin. Sen ölülere işittiremezsin ve arkalarını dönüp giden sağırlara da daveti duyuramazsın. NEML suresinin sekseninci ayet kerimesi. Bu kitap kalbi diri olanlara gelmiştir. Bir kişi marifet kanallarını kapattı mı hiçbir şeyden anlamaz. Gözlerini kapatan önünü göremez, ışığı göremez ve yolun nereye gittiğini göremez. Kulaklarını kapayan hakkı işitemez, hakkı batıldan ayırt edemez ve hakkın sesini duyamaz. Kalbini kilitleyen hakikati anlayamaz, Kur'an'ı anlayamaz, vahiy anlayamaz ve doğruyu yanlıştan ayıramaz. Marifet kanalları gözlerdir, kulaklardır ve kalptir. Bunları kapatan kişi karanlık odaya çekilen kişi gibidir. Kalbi ölü olan kişi çorak arazi gibidir. Topraksız taşlık arazi gibidir. Buraya ne kadar su dökülürse dökülsün hiçbir şey yeşermez. Kalbini günahla, şirkle, küfürle, inatla ve kibirle dolduran kişiye iman gelemez. Zira iman ve kibir aynı kapta bulunmaz. İman ve küfür aynı kapta, aynı kaba sığmaz. İman ve şirk aynı çatıda barınmaz. Allah'ın kitabından yüz çevirenler hayvanlar gibidir. Hayvanların kulakları vardır, gözleri vardır, kalpleri vardır ama idrakleri yoktur. Sadece duymak, sadece görmek yetmiyor, bir de bunları idrak edebilmek gerekir. Kur'an okunurken insan feyiz almamak için gürültü, Kur'an okunurken ondan feyiz almamak için gürültü yapanlar Kur'an'dan ne anlar ki? Kur'an ayetlerini oyun ve eğlence konusu yapanlar onun feyzini alabilir mi? Kur'an okunurken arkasını dönüp kaçanlar Kur'an'ın nurunu, ışığını ve kandilini görebilir mi? İşte ölülere sen işittiremezsin demek bu demektir. Yaşayan ölülere işittiremezsin. Topraktaki ölüler zaten mükellef ve muhatap değiller. Nefes aldığı halde haktan bilerek inat ve kibirlenerek kaçanlar ölüdür. Kalbi ölüdür, ruhu ölüdür, gözü, gönlü ve kulağı ölüdür. Bu kişi için toprağın altı da üstü de birdir. Toprağın üstünde yaşayan bir ölüdür. Kur'an'a kulak tıkayan ve onu arkasına atan herkes ölüdür. Dirilmek isteyen ise bu kelama kulak vermelidir. Bu Kur'an diri kalpleri uyarmak için gelmiştir. Rabbim kalplerimizi ihya eylesin, hakkı duymayı, görmeyi ve bilmeyi nasip etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.